Şimdi EMADDER'in yeni bir girişimi daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz en son olarak Sayın Mihriban Uğurlu İLO Uluslararası Çalışma Kurumu'yla, Çalışma Örgütü'yle görüştü. Gayet de güzel oldu bu. EMADDER temsilcileri diğer illerde boş durur mu? Çalışmaya devam ediyorlar sağ olsunlar. Bütün milletvekilleri ziyaretleri, ilçe başkanları, il başkanları, sendika başkanları, genel başkanları onlarla görüşmeye devam ediyorlar. Ve yine bugün EMADDER temsilcileri İzmir'de Milliyetçi Hareket Partisi ziyareti gerçekleştirmişler. Gayet de güzel bence. Hatta şöyle bir fotoğrafa tam bir bakalım değil mi? Büyütebilirsem. Nerede o? Burada. Bakın. EMADDER İzmir Bayraklı İlçe Başkanlığı Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanlığını ziyaret etmişler. Milliyetçi Hareket Partisi İzmir Bayraklı İlçe Başkanı Sayın Tuncay Aslan. Kendisi de aslında 2003 SGK girişi olan bir EYT mağduruymuş arkadaşlar. Rastlantıya bakar mısınız? Bütün noktalara sirayet ediyor bu kademeli emeklilik mağduriyeti. EYT hakkının verilmesinden sonra, EYT haklarının iade edilmesinden sonra tabii ki bütün kurumlardan, bütün siyasetten de, bütün, bakın şöyle bir fotoğraf daha var. Bütün ilgililerden de bence en azından Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelen bu, bakın EMADDER dosyası takip verilmiş, takdim edilmiş, hatta PDF olarak da verilmiş ve kendisi ne demiş arkadaşlar bakın. Kademeli emeklilik dosyamızı dikkatlice inceledi, PDF olarak talep etti ve Milliyetçi Hareket Parti gruplarında paylaşacağını, toplantılarda konuyu gündeme taşıyacağını söylemiş arkadaşlar. Şimdi PDF'yi bu sanırım WhatsApp gruplarında paylaşılacak. Orada paylaştığında Sayın Devlet Bahçeli'nin eline geçmez mi? Cumhur İttifakı'na gitmez mi? Sayın Erdoğan'a gitmez mi? Niye olmasın? İsteriz, dileriz. Tabii ki bekleriz inşallah. Çok da iyi olur. Yani Kızılcahamam kampında mutlaka bu konular görüşülmüş, konuşulmuştur ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin ne kadar aslında bu konularda ön ayak olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Erken seçimlerde olsun, diğer konularda olsun, EYT meselesinde olsun. Umuyoruz EMADDER'in de girişimleriyle bu kademeli emeklilik konusu Milliyetçi Hareket Partisi'nin de gündeminde kalmaya devam edecek. Biz de buradan paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.